Yüksekliği 10 birim ve taban yarıçapı 2 kök 3 birim olan dik silindirin içinde bir miktar su vardır. Silindir yere yatırıldığında içindeki suyun yüksekliği taban yarıçapının yarısına eşit olduğuna göre suyun üst yüzey alanı kaç birim karedir? Kabaca silindirimizi çizelim. Şimdi silindiri çizdik, tabanı 2 kök 3, yüksekliği 10 birim, içinde bir miktar su var. Ama yarıçapının yarısına kadar geldiği için tam şimdi yarıçapa gelse ne yapacak? Tam şurada yarı yarıya olacak. Dolayısıyla yarıdan az bir su varmış burada. İlk önce onu şöyle kabaca çizelim. Sonra yere yatıralım. Yere yatırırken de şöyle çizelim ki daha net belli olsun. Yere yatırdık silindirimizi. Şöyle. Şimdi yere yatırdık. İçindeki suyun yüksekliği taban yarıçapının yarısına eşit. Burada da onu düzgün çizelim. Şöyle tam net belli olması için bakış açısından şu halde ben neyi çizdim? Tam yarısına ait çapı çizdim. Şu merkezimiz, bu da merkezimiz. Şimdi diyor ki yarıçapının yarısına eşitmiş suyun yüksekliği. Yani şurada bir yerde suyumuz var. Bunun yüksekliği ne? Yarıçapı. Yarıçapı neydi? 2 kök 3 birim. Yani yarısıydı kök 3 birim. Suyumuz burada. Şöyle şu şekilde de dolduralım. Üst yüzey alanı soruluyor. Zaten üst yüzey alanımız dediğimiz ne? Yatırdığımızda şuradaki yüzey alanımız bize soruluyor. Şimdi orada ne değişmiyor? Yükseklik değişmiyor burada. Yükseklik ne? 10 birim. Peki oluşan şekilde taradım. Dikdörtgen. O halde bize ne lazım? Kısa kenarı lazım. Hemen çemberdeki işlemler aklımıza geliyor. Şimdi yükseklik değil burada. Dik. Peki ben bunu uzatırsam merkez doğrultusunda neyi elde ederim? Yarıçapı. O da nedir? Kök 3. Hemen burada bakın yarıçapı çizdiğim zaman dik burada zaten yarıçapımız yine ne? 2 kök 3. Hemen şurada bir Pisagor uygulayalım küçük üçgenimizde. 2 kök 3'ün karesi 12 eksi 3'ten 9, karekökü 3 bulunur. Merkezden kirişe dik ilme mantığında 3 ise şu diğer kirişimizin diğer yarısı diyelim 3'tür. Ne yaptık? Kısa kenarı bulduk. 6 çarpı 10'dan cevabımız 60 birim kare olur. Suyun üst yüzeyinin alanı. Bu noktada bunun hacmi de sorulabilirdi. Hacmini nasıl hesaplardık? Hacimde de tabandaki şeklin alanı, yani şuradaki Dairede kalan parçanın alanı çarpı yükseklik sonuçta bir prizma oluşturur dikerseniz bunu. Bunun alanını nasıl hesaplarız? Yine buradan bunu gören bir ne çizeriz? Merkez açı. Açımız zaten 2 kök 3 kök 3'ten 30 60 çıkıyor. Buradan işte 60 30 30 halkanın alanından, dilim alanından üçgenin alanını çıkarırım. Bu parçayı bulurum. Çarpı yükseklik size bu suyun hacmini verir yine. Burada özellikle hacmini de söyledim ki şurada bakın kök 3 kök 3 ya. Burada yarı yarıya falan olmaz. O da aklınızda kalsın.